Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamuru hiç bekletmeden hemen yoğurup hazırlayıp fırına verebileceğiniz şahane bir mayasız poğaça tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Poğaçanın hamuru için yoğuracağım kabın içerisine bir su bardağı yoğurdu ilave ediyorum. Tarif için kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz miligram su bardağıdır. Daha sonra iki tane yumurta, bir tanesinin sarısını poğaçaların üzerine sürmek için ayırdım. Diğerlerini ilave ettim. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Bir çorba kaşığı kadar da toz şekerini ilave ettikten sonra hemen spatula ile hızlıca bir şekilde karıştırıyorum. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yüz elli gram kadar tereyağını ilave ettim. Dilerseniz aynı zamanda margarin de kullanabilirsiniz. Eklemiş olduğum sıvı malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra diğer kalan katı malzemelerini içerisine ilave etmeye başlıyorum. Unun bir kısmını ilave ettim. iki paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettikten sonra hamuru spatula yardımıyla hızlıca karıştırmaya başlıyorum. Tarif için toplamda dört dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hazırlayacağınız hamurun kıvamı oldukça yumuşak ama ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Hamurumu yoğururken beni tam olarak buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi deneyebilirsiniz. Hamuru hamuru yoğurma kabında yeteri kadar yoğurup toparladıktan sonra unlamış olduğum masada da bir iki dakika kadar pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamur kesme aparatıyla hamurlarımı eşit parçalara ayırarak bezeler haline getireceğim. Yapmış olduğum tarifte toplamda on altı tane poğaça elde ettim. Parçalamış olduğum hamurları ellerimle yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Mandalina büyüklüğünde olması yeterli olacaktır.
Hamurların tamamını bezeledikten sonra hemen şekil verme aşamasına geçiyorum. Gerçekten yapılışı inanılmaz derecede kolay. Görüntü itibariyle de gerçekten çok güzel bir poğaça tarifidir. İç harcı olarak ben beyaz peynir kullanmayı tercih ettim. Siz dilediğiniz iç harçları kullanarak hazırlayabilirsiniz. Şekil verme aşaması oldukça kolay. Bir iki tane yaptıktan sonra eliniz kolay bir şekilde alışacaktır. Hamuru çay tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra hemen ortasına iç harcından yerleştiriyorum. Ortasına doğru hamurları birleştirerek bu şekilde şeklini veriyorum. Üçgen bir şekil elde ediyoruz bu aşamada. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alıyorum poğaçalarımı. Siz dilediğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten bu hamurla bütün poğaça tarifleri, mayasız poğaça tarifleri muhteşem olacaktır. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilir, kanalımın büyümesinde de ayrıca yardımcı olabilirsiniz. Poğaçalarımın tamamını şeklini verdim ve hazırladım. Bir tane yumurta sarısını kenara ayırmıştım. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ilave ettim. Fırça yardımıyla poğaçalarımın her tarafına gelecek şekilde özenle sürüyorum. Bu aşamada fırınımı da önceden ayarladım. yüz doksan derece alt üst ayar fırına ayarına getirdim ve fırınımı ısıttım. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben çörek otuyla süslemeyi tercih ettim. Poğaçalarım artık fırına gitmesi için hazır. Altı üstü nar gibi kızarana kadar poğaçalarımı fırına gönderiyorum. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içerisinde poğaçalarım fırından çıktı. Fırından fırına pişme süresi değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Görüntü olarak gerçekten muhteşem, lezzetli, oldukça kolay bir poğaça tarifi hazırladım bugün. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz.
Poğaçaları daha yakından göstermeye çalışıyorum. Gerçekten içerisi yumuşacık, dışı kıyır kıyır. İçerisinde asla hamurlaşma meydana gelmedi. Sizlerin de gördüğü gibi gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.